Evet. Hepinize arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars'ta sizden gelen görevler yapıyoruz. Birinci görevimizi hemen söylüyordum. Hiç vakit kaybetmeden birinci görevimiz abi herhangi bir karakterle herhangi bir hatta ay hayır lan bu benim, benim görev değil. Heh. Abi herhangi bir karakter savaş topuna gir. Savaş topuna eğer bir gol dahi atamazsan üç yüz altmış taş al. Hemen oynayalım. Abi adamlar çok güçsüz. Abi hayır, internet kasmasın abi, ben bir, bir tane gol atmam lazım. Kaybetsek bile, bile benim bir tane gol atmam lazım yani. Kaybetsek bile. Kaybetsek bile bir tane gol atmam lazım. Ulan şu Rico var ya, tam üçkağıtçı. Abi, gel, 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 abi öldürme öldürme. Aha top bende, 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 top bende. Adamlar şu tarafa doğru gidin lütfen abi, şu tarafa doğru gidin. Abi internet kasması olmasın lütfen. Abi her türlü attım, o Barley beni hayatta durduramaz o Barley. İşte bu üç yüz altmış taş almaktan kurtulduk bile. üç yüz altmış taş almayacağız. Hadi abi koş. Koş abi, attım golü. Attım ki golü. Ağlayın. Adamları ağlattık abi bildiğin. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen ikinci şeyimize geçelim. İk-, ikinci görevimize. Arkadaşlar ikinci görevimiz abi hesaplaşmaya El Primo ile gir. El Primo ile iki adam kesip bir, bir tane ordu dolduramazsan bir, bir tane Brawl Stars hesabını sil. Abi benim üç tane var. Ben hayatta e, iki hesabımı silemem ama Tahir Asaf'ı silebilirim bakın. Tahir Asaf'ı silebilirim. Ama abi ben kardeşiminkini silecek kadar da cani değilim. Ama eğer kaybedersem kardeşiminkini silerim. Çünkü zaten yedi sekiz gündür kardeşime girmiyordum. Bakın kaç gündür girmiyorum. dokuz gündür girmiyorum. Bakın gördünüz. Ama ben elimden gelenin en iyisini oynuyorum ve iki adam kesip bir tane ulti dolduracağım. Bu, bu, bu arkadaşlar bugün birazcık mutsuzum. Niye derseniz a, annem az önce hastaneye gitti. Ne ne nedenini de paylaşmak istemiyordum çok. Çünkü yani a, a, aile arasındaki öz, özel konular çok da paylaşılmaz yani. Siz, siz de benim ailem sayılırsınız ama olsun. Siz, siz benim ikinci ailemsiniz.
Birinci değil. Abi şu bloktan bir kurtulabilirsem. Bir türlü kurtulamadım lan. Bak şu blok bir gelsin, benim yanıma gelsin. Ulan adamsınız, gelsenize lan yanıma. Adamsan yanıma gelsene lan. Yavşak. Abi öldük öldük öldük. Kardeşimin hesabını sileceğim. Ya olsun ya. Kardeşime bir, bir, bir kere daha hesap açarım yani. Gördünüz mü arkadaşlar, bakın. dört yüz yirmi bir kupalı dokuz level hesabımıza çarpıya basıyorum. Ve yes'e tıkladım. Zaten bugün moralim bozukluğu, iyice moralim bozuldu ya. Üçüncü ve son görev olsun bu bari. Parayı alalım. Eğer şey... Ha, evet. Abi istediğin bir karakterle, yani en iyi oynadığın karakterle maça gir. Eğer birinci veya ikinci olamazsan, yani ilk ikiye giremezsen üç mega kutu aç. Abi ilk ikiye girmem gerek. Uf. Kanka kardeşime en baştan hesap açmam gerek ama. Abi arkadaşlar size yemin ediyorum ben o dört yüz yirmi bir kupayı en fazla beş günde kastım. Veya dört, hatta üç bile olabilir. Günlük yüz kupadan çok kastım ben. U- Ulan hesabı ilk açtığımda bir, bir günde iki yüz kupa oldum lan. Bir günde iki yüz. Bir günde iki yüz kupa oldum. Bir günde iki yüz kupa olan bir hesabım vardı yani. Sakin ol şampiyon. Poco da öldü onda, evet. Şu anda o da öfkeli bir Jackie var. Evet, adamı aldım. Abi ama o Jackie beni almasın. Uf, a- a- almadı, gitti gitti. Eğer yani almak isteseydi yani bebeğini alırdı o. Şuradaki El Primo'yu alsam mı? Şurada bir El Primo mu olacaktı?
Yok, şuradaymış El Primo. Allah belanı. Allah belanı, Jack geliyor. Jackie Jackie. J J iki El Primo'yu öldürdü ve her türlü ben ikiye girdim. Ve üç mega kutu açmayacağım. Hadi gel abi gel. Abi gelsene. Velet misin oğlum? Öldürdü ama. Allah, telefon elimden düştü. Evet. Sonuncu görevimizi de vermiş olduk. Kendinize bakın arkadaşlar. Daha, daha çok Yusuf'un görevi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atın. Kendinize bakın. Bay bay.